Alanları otuz santimetre kare olan özdeş iki dik üçgen biçimindeki karton birer kenarları çakışacak şekilde birleştirilmiştir. Kartonların her birinin dik kenar uzunlukları santimetre cinsinden aralarında asal sayılar olduğuna göre A ve B köşeleri arasındaki uzaklık santimetre cinsinden kaç farklı değer alabilir? Özdeş dik üçgenler olduğu için şuraya A uzunluğu, buraya da A uzunluğu, ortak kenara da B uzunluğu diyelim. Üçgenin alan bağıntısı taban çarpı yükseklik bölü iki. Bu durumda sonucu otuza eşittir bir tane üçgenin alanı. A çarpı B altmıştır. A ve B'nin değerini bulabilmek için altmışın çarpanlarına bakarız. bir kere altmış, iki kere otuz, üç kere yirmi, dört kere on beş, beş kere on iki, altı kere on. Her birinin kenar uzunlukları aralarında asal sayılarsa bire altmış olabilir. ikiye otuz olmaz. üçe yirmi olabilir. dörde on beş, beşe on iki olabilir. Ama altıya on olmaz. Buradaki A değeri bir de olabilir, altmış da olabilir. Aynı şekilde A değeri üç de olabilir, yirmi de olabilir. dört ve on beş de olabilir. beş olabilir, on iki olabilir. Yani A uzunluğu sekiz farklı değer aldığı için A ile B noktaları arasındaki uzaklık da sekiz farklı değer alır. Doğru cevap B şıkkıdır.